Selamlar arkadaşlar. Oyun TV kanalına ve Free Fire serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Önceden de söylediğim gibi Free Fire'a başlamayı düşünüyorduk. Bugüne nasip oldu. Ve maça şöyle fazla konuşmadan başlayalım. İlk videolarımız kısa olacak. Şöyle kafes dövüşü falan atarız. Teke tek 2'ye 2. Böyle devam eder. Sonrasında dereceliye geçeriz. Ekip çarpışması olsun. Bermuda olsun. Atarız öyle. Şimdi rakip pompayı aldı. Bakalım neler yapacak. Böyle durmadan ilerleyelim biz. AFK mı? Yok. Rakip AFK değil. Rakibi gördüm. Rakip bizi arıyor şu an. Gelsin gel. Vay ibine vay. Aldı bizi. Gel seni alacağım. İbine. Bine bine bine. Hadi bakalım baban kendine şimdi. Alırım böyle aklına koçum. Sıra bizde şöyle UMP yani tekli de favori silahım. Şöyle buz duvarını da ekleyelim. Bakalım nereden gelecek? Sağdan bir ses var sanki. Gördüm seni. Sola geçti sanki. Solda. Hadi be. Çok az canı da kalmış ha. Öldüremedim. Ama alabiliriz. Sıkıntı yok. Seni görüyorum.
Rakip nereden gelecek? Alacağım seni. Alacağım seni, bırakmam. Hadi bakayım. Bakalım hangi silah alacaksın? Desert Eagle. ESP 80. Fena silahlar değil. Desert'ta kötüyüm ama. Biz Desert'ta kötüyüz. Bunu inkar edemeyiz baba. Göster bakayım kafanı. Şöyle biz ilerleyelim. Geleceğe bakmadan. Gördüm seni. Neredesin? Çıkar kafanı. Gördüm. Gördüm seni. Akıllı ol. Şöyle 2-1'den 3-2 yapmayı başardık. Bakalım diğer eller ne olacak? Yakın mesafe olacak. Evet. Bakalım rakip bizi ne yapacak? Şöyle bir tane koyalım. Alacağım seni. Oha. Güzel vurdu. Hakkını yemeyeyim. 9 canı kalmış ibnenin. Güzel vurdu. Hakkını yemeyelim şimdi. Şöyle Thompson mı alsam? Şöyle UMP'yi al. UMP'yi alalım. İlerle bakalım karşı. Nereden geleceksin? Helal. Pingimiz var ha. Şöyle biraz değiştireyim. 4-3 öndeyiz. Güzel kafa vurdum. Böyle kazanırsak maç bitecek. Rakip yine aynı yerden mi geliyor? Maç bitti. Maç burada biter.
Rakip fena oynamıyordu şimdi. Hakkını da yemeyeyim. Şöyle lobiye de dönelim. İlk videomuzda ilk winimizi de aldık. Böyle ara sıra kısa kısa videolarla böyle 2-3 bölüm devam edeceğiz. Ondan sonra uzun bölümler gelecek. Eğer seri ilgiyi görmeye devam ederse. Şimdilik benden bu kadar diyeyim. Video size kısa gelebilir. Ama bunu görüntülenmeye bağlı, ilginize bağlı olarak değiştirebilirim. Şimdi kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.